Bizimle beraber bir karakola kadar gelmeniz gerekecek.
Hayırdır memur bey? Kötü bir şey mi oldu?
Polis Pazarcı Ziya'ya hayatının en acı haberini verdi. Şampiyon kızının intihar ettiğini söyledi. Evet. Pazarcı Ziya'yla bizim ortak noktamız ne olabilir? Evet, sorumuz bu. Yok mu cevap? Hı? Sallayın en azından bir şeyler. Her zaman yaptığınız gibi. Bence artık hepiniz cevabı biliyorsunuz. Ama söylemek istemiyorsunuz.
Yerlerinize! Dikkat!
Abla yaparsın hadi abla.
Ay. Türkiye genelinde aldık mı tamamdır bu iş.
Vallahi Gizem kızım bizden daha çok heyecanlandı. Sen yarışı kazanınca öyle duygulandı ki. Bak hala gözleri dolu.
Gizem, iyi ki varsın.
Gizem abla da senin kardeşin gibi.
Evet. Ali doğru söylüyor vallahi. Sen benim kan bağı olmayan kardeşimsin. İyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın. Rüyanın ölümü.
Doğru cevap. Bütün bu olanlar sınıf arkadaşınız Rüya Örnek'in ölümüyle ilgili. Şimdi neden başka bir sınıfı değil de sizi seçtiğimi anlamışsınızdır herhalde.
Ben gerçekten hiçbir şey anlamadım bu işten. Rüya kendini öldürdü. Bizimle ne ilgisi var ki? Kimse ona bir şey yapmadı.
Öyle mi?
Hocam biz mi öldürdük ya? Lafı nereye getirmeye çalışıyorsunuz siz?
Ben yalnızca gerçeği istiyorum. 12A. Rüya, Örnek'in ölümüne aranızdan kim sebep oldu? Evet, sorumuz bu. Eğer akşam 8'e kadar bana doğru cevabı verirseniz hepiniz eve gidebilirsiniz. Ama hatırlatayım, yalnızca bir cevap hakkınız var. Ve ben doğru cevap peşindeyim. Eğer yanlış cevabı verirseniz Aranızdan biri ölecek.
Ne? Hayır.
Nasıl ya? Gerçek değil değil mi bu?
Hocam, şaka mı yapıyorsunuz?
Sen gülen birini görüyor musun? Doğru cevap eve gidiş anahtarı. Yanlış cevap aranızdan birinin ölümü. Anlaştık mı?
He? Sokacağım yeter lan saçmalık. Ne oluyor lan?
Camlar fiberglass. Kırılmaz cam. Tüm bu hazırlık 3 ay sürdü. Keşke yormasaydın kendini. Neredeyse unutuyordum. Cevabı iletmesi için aranızdan birini seçmemiz gerekecek. Siz cevabı aranızda kararlaştıracaksınız. Seçtiğim kişi sınıfın önüne gelip bana cevabınızı iletecek. Böylece sonradan fikir değiştirmeler, ben öyle dememiştim, böyle demiştim gibi saçmalıklarla değerli vaktimizi boşa harcamamış olacağız. Gizem Bozkurt. Seni seçiyorum.
Hocam hayır. Hocam lütfen başkasını seçin. Lütfen beni seçmeyin lütfen.
İhtiyacınız olursa atölyede olacağım.
Peki Rüya'nın ölümüne sebep olan kişiyi size söylediğimizde ona ne olacak?
Güzel soru. Sanırım ona bir ceza vermemiz gerekir. Değil mi?
Nasıl bir ceza?
Düşünün.
Hocam. Hocam bir saniye bekleyin lütfen. Neden beni seçtiniz?
Rüya ile yakın arkadaştınız. Değil mi?
Rüya yakın arkadaş olduğumuzu düşünmüyordum. Ha, yemin ederim yalan söylemiyorum. Ya telefonum da sizde, isterseniz bakabilirsiniz. Mesaj atmıştı bana.
Eğer Rüya seni sevmese, sana mesaj atmakla uğraşır mıydı sence? Yani böyle bir şey için mesaj atar mıydı? Hı?